Duvarda bir seccade var. Beytullah'ın kapısı. Çok güzel bir seccade. Ve caminin hemen Ayetel Kürsü'nün üst tarafında kubbe çeperlerinde Nas, Felak ve İhlas sureleri dönüyor bu şekilde camiye. Bu mescidin ismi çok anlamlı aslında. Medine Mescidi Camii.
Evet, Medine.
Ya bu isimle ilgili bize bilgi verebilirsen iyi olur abi. Nereden geliyor bu isim? Nasıl karar vermişler bu isme? Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Evet değerli dostlar, Tevekkülvakti olarak bu hafta sizinle Ataşehir'de bulunan Medine Mescidi Camii'ni gezeceğiz. Caminin içi ve dışı çok güzel ve ismi de çok anlamlı bir cami. Size keyifli izlemeler diliyoruz. Evet değerli dostlar, Medine Mescidi Camii'nin tam girişindeyiz şu anda. Buradan giriliyor. Bu cami Ataşehir Müftülüğü'ne bağlı. Şöyle caminin etrafını sizler için gösterelim.
Farklı bir minare yapısına sahip ama çok sağlam bir şekilde yapılmış bir cami burası. Burada musalla taşı bulunuyor. Arka tarafta cami imamı için bir lojman var. Caminin bir de alt tarafı var. Şu anda orası gençlik merkezine hazırlanıyor. Çok güzel bir şekilde çalışmalar yapılıyor alt tarafta. Buradan hemen hanımlar için namaz kılma yeri burası. Buradan da erkeklerin giriş yaptığı yer. Burada girişte hemen bizi bir şadırvan karşılıyor. Burada abdest alınmıyor. Burası sadece bir süs havuzu şeklinde. Hemen e, girişte Fatiha suresi var. Bismillahirrahmanirrahim şeklinde başlıyor. Şu şekilde Fatiha suresi bitiyor. Burada yine ayakkabılarınızı koyma yeri mevcut. Caminin girişi bu şekilde. Buradan giriyoruz. Caminin alt tarafında şu anda bir gençlik merkezi inşaatı var. Çok güzel bir inşaat yapılıyor. Çok güzel bir gençlik merkezi kurulacak. Burada yakında Yeditepe Üniversitesi var. Oranın gençlerini buraya mutlaka bekliyoruz. Burada da cami inşaatına yardım etmek isteyen abonelerimiz için bilgiler mevcut. Siz de bağışta bulunmak isterseniz cami inşaatına bir tuğla da siz koyabilirsiniz. Hemen karşıda Allah lafzı, Peygamber Efendimizin ismi şerifi Aleyhisselatü Vesselam. Şurada bir yazı var, ayet. Buradaki ayette Nasr suresi yazıyor. İzâ câe nasrullahi diye başlıyor. Yine burada da Asr suresi var. Asr'a yemin olsun ki diye başlayan vel asr diye. Yukarıda Rabbimizin esmaları var. Burası caminin minberi. Yine duvarda bir seccade var. Beytullah'ın kapısı. Çok güzel bir seccade.
Saatin içinde kelime-i tevhid, Ayetel Kürsi ve nazar ayeti yazıyor. Yine burada da hadis-i şerif kitapları, Kur'an-ı Kerimler mevcut. Burası Mihrabı Camii'nin imamın namaz kıldırdığı yer ve namaz kıldırdığı yer. Burada Allah lafzı işlenmiş ışıklara. Burada da Peygamber Efendimizin ismi şerifi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yazıyor. Yine yukarıda da Allah lafzı mevcut. Mihrabın tam üst tarafında. Şurada şu caminin hemen alt tarafında bir ayet, Ayetel Kürsi yazıyor orada. Ve caminin hemen Ayetel Kürsi'nin üst tarafında kubbe çeperlerinde Nas, Felak ve İhlas sureleri dönüyor bu şekilde camiye. Yine avize sistemleri farklı. Ve yine burada imamın vaaz verdiği yer, vaaz kürsüsü bulunuyor. Böyle farklı bir kürsü bu şekilde beş altı basamaklık. Şurada kadınlar mahfilini aşağıdan sizlere gösterelim. Ve yine caminin farklı bir kubbesi bizi karşılıyor. Yine Allah lafzı ve Elhamdülillah yazıyor cami kubbesinde. Bu cami aslında bin dokuz yüz seksen dokuz yılında inşaatına başlanan Medine Mescidi Camii'ydi. bin dokuz yüz doksan bir yılında küçük bir mescit olarak ibadete açılmıştı. iki bin sekiz yılında bir yangın çıkıyor. Dolayısıyla mescit de yanıyor. Daha sonra iki bin dokuz yılında inşaatına başlanıyor ve iki bin on üç tarihinde yapımı bitiyor. Mimarlığını Mahmut Sami Kirazlıoğlu yapmış. Kendisinin yedi yüzün üstünde eseri var. Caminin cemaat kapasitesi bin beş yüz kişilik. Cami mimari eseri oluştururken bölgedeki kültür, tarih, jeoloji gibi birçok faktörü dikkate aldığını ve bölgedeki insanlarla görüşerek çalışmalarını hazırlamış.
Çok ferah bir cami. İçeriye girdiğinizde içinizi bir huzur kaplıyor. Ayrıca insanın manasıyla, maddesiyle iyi tahlil edilmesi gerekir ki iyi hizmet edilsin diye düşünüyor mimar. Ve bu düsturda bu camiyi yapmış. Ve kendisine göre dünyadaki herkesin birinci mesleği hizmet olmalı diyor. Ve her çalışmasını ihtiyaca göre yaptığını ve her eserinin de benzersiz olduğunu belirtiyor. Bu şekilde şu açıdan da size gösterelim. Caminin geometrik yapısının çok sağlam olduğunu, kayma riskine karşı da en dayanıklı üçgen sistemi kullanarak inşa edildiğini belirtiyor. Yine halılarda da üçgen desenler mevcut. Yine burada da çok güzel bir vakitmatik var. Medine Mescidi'nin içinden bir taraftan da Kabe görüntüleri sizleri karşılıyor. Burada vakit namazlarını bildiriyor. Hemen orada da Allah lafzı mevcut. Camiye girdikten sonra hemen sol tarafta kadınların yukarı çıktığı yer var ama normalde dışarıdan kadınlar buraya giriş yapıyor. Caminin üst tarafına çıkıyor. Şu anda müsait kadınlar mahfili. Oraya çıkıp oraya da size için gösterelim. Bayanların namaz kılma alanı gayet yeterli ve büyük bir alan bu şekilde. Burada Yasin-i Şerifler ve Kur'an-ı Kerimler mevcut. Buradan alıp okuyabilirsiniz. Şöyle caminin üst tarafından da size göstermiş olalım alt tarafı. İki taraftan da aşağıya iniş yapabiliyorlar. Bir taraf buradan, diğer taraf buradan. Şöyle ortadan da bir çekelim sizler için.
Buradan yine aşağıya iniş yapılıyor. Medine Mescidi'nin hemen yan tarafında, alt tarafında bir kafeterya var. Çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada gelip çayınızı, kahvenizi içebiliyorsunuz. Otoparkla ilgili çok sıkıntı olmuyor. Genelde etrafında boş yerler oluyor. Araçla geldiyseniz aracınızı otoparka bırakabilirsiniz. Şöyle güzel bir kafe yapmışlar buraya. Fiyatları da gayet makul. Buraya gelip cami sonrası soğuk bir şeyler ya da sıcak bir şeyler içebiliyorsunuz. Bu şekilde. Evet değerli dostlar, şu an Medine Mescidi Camii'nin kafeteryasında oturuyoruz. Burada namazdan sonra gelip çayınızı kahvenizi içebilirsiniz ağaçlar altında. Çok güzel bir yer. Şimdi burada daha önce Medine Mescidi Derneği'nde görevli bir abimiz var. Aynı zamanda da bizim Edirne Kapı'dan e, tanışıklığımız çıktı. Ben de normalde aslında Edirne Kapı Fatihliyim. Camiyle ilgili bize bilgiler veriyordu. Ben de e, bunu kayda alıp sizlere aktarmak istedim açıkçası. Abi biraz kendinden bahsedebilir misin? İsmini, soy ismini alabilir miyiz?
Kendim Sivaslıyım, altmış üçte geldim İstanbul'a. İşte çıraklık yaptık. on lira haftalığına Edirne Kapı'da. Ondan sonra evlendik, buraya geldik.
Buraya ne zaman geldiniz abi?
doksan sekizde geldim.
doksan sekizde yirmi beş yirmi altı sene olmuş. Evet.
He.
Ataşehir'deyiz.
Evet. Burayı <clears throat>
Burası abi, şu camiyle ilgili bir şey anlatmıştım. Burası normalde küçük bir mescitti.
bir mescitti, gece kondu, gece kondu gibi bir şeydi.
Yıllar önce. Evet.
Kurban arafasında burayı yaktılar. Ondan sonra bir hikayeyle Baraka'da burada cami yaptık. Belediye verdi. Ondan sonra yaza doğru toprak harfiyetini aldırdık. İnşaata başladık. Başkanımız Ahmet Özdemir anlıyor musun sağ olsun, çok çalışkan bir adam. Bir telefon ediyordu. Beton geliyordu, demir geliyordu. Ne istersek o geliyordu yani.
Allah kolaylaştırmış. Çok güzel olmuş.
He.
iki bin dokuz gibi mi başlandı abi buranın yapımına?
İşte o zamanları yandı yani.
iki bin dokuz iki bin on gibi yandı. Ondan sonra hemen başladılar galiba.
He. He, başladı.
Şey mi, mimar mı görüyor peki burayı? Nasıl oluyor yani bu caminin yapımı?
Mimar Özcan Bey vardı. Belediyede çalışıyordu.
Evet.
Ne bir şey şefiydi ama unuttum yani. O geldi bir zaman geldi burada baktı sağına soluna baktı. Burayı ne yapıyorsunuz dedi. İşte yapacağız adam arıyoruz, mühendis arıyoruz, şudur budur. Sami Bey'i anlıyor, Mahmut Sami Bey gönderdi bize. Onu tanıştırdı. Ondan sonra başladık, anlıyor musun buranın mimarını çizdirmeye falan başladık.
Çizdirdik. Ondan sonra başladık yapmaya.
Çok güzel.
Allah'a şükür yani üç buçuk senede bu vaziyete getirdik yani.
Çok güzel. Şimdi bu mescidin ismi çok anlamlı aslında. Medine Mescidi Camii.
Evet, Medine
Ya bu isimle ilgili bize bilgi verebilirsen iyi olur abi. Nereden geliyor bu isim? Nasıl karar vermişler bu isme?
diyorum yani.
Mimar Bey'in bir Medine ile bağlantısı var ama burayı yapan
Var. Özel Bey göndermişti başbakan. Oraya gönderdiğini söylüyorlar.
Turgut Özal, evet. Cumhurbaşkanı.
Oranın mermeri sökülüyor da atılıyor falan. Yerine mermer konacak. Bunun imzası olmadan onlar konmuyorlar.
Bu söylediğiniz olay Medine'de oluyor ama. Ya Medine'de bile etkin bir mimar o zaman.
Medine'de oluyor. Evet.
Anladım, çok güzel.
Evet. Ondan sonra geldi burayı değişik dedi. Bir dedi şey, eser yapacağım dedi ben buraya dedi. Kimisi beğendi, kimisi beğenmiyor. Herkese beğendiremiyorsun ki.
Yeryüzünün her yeri bize mescit kılınmış. Temiz olan her yer Allah'ın izniyle.
Evet. Ya işte bu güzel ismi anlıyor musun? İşte burada canlandıralım dedik. O da dedi ki ben dedi yedi yüz tane yer yaptım dedi.
Çok güzel. Doğru.
Hiçbiri birbirine benzemiyor dedi.
Çok güzel.
Ha Osmanlı. Tamam Osmanlı'ya da saygımız var dedi. Biz dedi Osmanlı'yı kötülemiyoruz dedi ama daha güzel olsun dedi.
Aslında tamamen Osmanlı kültüründen kopulmamış, birleştirilmiş, harmanlanmış, yeniyle eskiyi karıştırılmış modern ve güzel.
Evet.
Osmanlı'dan içe, içindeki süslemeler falan da çok güzel çünkü.
Evet. Temelden tut da minarenin tepesine kadar hep perdedir.
Çok sağlam yapmış.
Tuğla yok. Evet, tuğla yok.
Hani sen az önce söylemiştiniz, tek parça bunu kaldır götür, hiçbir problem olmaz.
Evet. Burada Yeditepe'den hocalar geliyordu buraya. Kendileri konuşuyordu, biz dinliyorduk yani. Buradan diyorlardı, vinci getir, kaldır, al, götür başka yere koy. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle diyorlardı.
Evet.
Çok güzel cami oldu diyorlardı.
Gerçekten öyle. Çok ferah, çok güzel bir cami olmuş.
Evet.
Zaten ismi de çok anlamlı bir cami. Çok da güzel. Yani e, burası Ataşehir'de kalıyor. Kayışdağ tarafı.
Ataşehir, evet, Ataşehir.
Doğru değil mi? İstanbul'un biraz dış tarafında gibi kalıyor ama e, yine zaten konumu biz videonun altına bırakacak. Gelmek isteyenler buraya gelsin. Burada da yine şu an tadilat var. Cami normalde bin beş yüz kişilik namaz kılma kapasitesi.
Evet.
Ama aşağıda da şu, bir, şu an gençlik merkezi çalışmaları varmış. E, o Burada üniversite var.
A- aynen, aynen öyle.
Yeditepe Üniversitesi ve cemaati biraz farklı. Gençler de buraya bol bol geliyor. Burayı ihmal etmesinler. Çok güzel. Yani adına yakışır da bir cami yapmışlar. E, camilerimiz cemaatsiz bırakmamamız lazım. Burada tabii biz gençlerimize, orta yaşlılara ve daha üstlere iş düşüyor. Allah da bizi ayaklarımızı mescitlere daim kılsın, sabit kılsın inşallah.
Amin.
Çok teşekkür ederim abi verdiğin değerli bilgiler için. Bize vakit ayırdın, hakkını helal et.
Sağ olun. Sağ olun. Siz de hakkınızı helal edin.
Tanıştığımıza çok memnun olduk. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
على رسولنا صلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ذو الجلال سبحان الله. سبحان الكريم دائما الحمد لله. رب العالمين تعالى شانه الله أكبر. كبيرا واحدا لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz öğle namazımızı kabul eylesin inşallah. Değerli cemaatim, Cenab-ı Hak Kevser suresinde mealen bizlere şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu sana buğz eden, soyu kesik olanın ta kendisidir. Cenab-ı Allah burada Peygamber Efendimiz'e hitaben bizlere kurban kesmemizi burada emrediyor. Mezheplerin farklı görüşleri olsa da cumhura göre dinen zengin olanların, Hanefi mezhebine göre, çoğunluğuna göre dinen zengin olanların kurban kesmesi vaciptir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. Ashab soruyor, ey Allah'ın Resulü, kurban nedir diye sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle cevap verdi. Babanız İbrahim aleyhisselamın sünnetidir diye cevap verdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla dinen zengin olan Müslümanların Hanefi mezhebine göre Kurban Bayramı günlerinde kurban kesmesi vaciptir. Hocam ben kurban kesmeyeyim de bu kurbanın parasını fakirlere dağıtayım. Olur mu? Olmaz. Nasıl Ramazan ayında sağlığı sıhhati yerinde olan, mukim olan bir kimsenin oruç tutması farz ise, Kurban Bayramı günlerinde de dinen zengin sayılan kişilerin Allah için kurban kesmesi gerekir. Bu bir mali ibadettir.
Dinen zengin olmayanların, dinen zengin olmayan kişilerin kurban kesmesi gerekmez. Kurban kesen kişilerin de eti üçe bölüp bir kısmını kurban kesemeyen fakir fukaraya, bir kısmını akrabalarına, konu komşusuna, bir kısmını da yani diğer e, üçte bir olan e, kısmını da evinde ailesine, çoluk çocuğuna yedirmesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerindendir. Cenab-ı Allah kesmiş ve kesecek olduğumuz kurbanlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber İstanbul Ataşehir bölgesinde bulunan Medine Mescidi Camii'ni ziyaret ettik. Caminin içini ve dışını sizler için görüntüledik. Çok huzur dolu bir cami. Yolunuz bu taraflara düşerse mutlaka bu camiye uğrayıp namazınızı burada eda edin. Tevekkülvakti YouTube kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sizleri emanetleri zayi etmeyen Yüce Allah'a emanet ediyoruz. Selam ve dua ile.